E, merkez tarafından geldik buraya. Tramvaya bindik. Hemen önünde indiriyor burada. Burayı görmek için geldik çünkü bahar mevsiminde her yer sakura çiçeğiyle doluyor burası. Şu an çok güzel. Fotoğraflarını çekeceğiz, videolarını çekeceğiz, paylaşacağız biz de. He, annem anlattı şeyi, e, MasterChef'i burada çekmişler hatta geçen dönemde. Güzel, bayağı bir bilinen, Konya'nın görülmesi gereken bir yeri. Sakura çiçeği bir Japon çiçeğidir. Hatta kiraz çiçeği diye biliyoruz biz aslında. Japonya'da normalde yetişiyordu ama Konya'da da yetişiyormuş demek ki. Burayı sonradan yaptılar, güzel yapmışlar. Pembe çiçekleri var, güzel kokuyor. Kendine has bir havası var. Mutlaka görülmesi gerekiyor. Böyle yağmur gibi pembe pembe çiçekler döküyordu. Onu videoya çekiyordum. Ağır çekimle şöyle yavaş yavaş alacaktım. Güzel bir efektle paylaşım yapacaktım ben de.
Çok beğendik tabii canım. Ben ilk de görmüyorum zaten burada yaşadığım için.
Ben Adana'dan geldim.
Dünürümü getirdim gezmeye. Ona göstermek için. Çok güzel, çok güzel gezilecek bir yer. Ne diyeyim?
Şahane buldum. Japonya'ya gitmeyi çok istiyordum. Gitmeme gerek kalmadı. Buraya getirmişler ağaçları. Teşekkür ediyoruz.
Arda! Gel buraya.